Arkadaşlar, ben Nedim arkadaşlar, bugün Geometry Dash Lite oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunu biliyorsunuz. Önceden bir tane videom vardı bundan. Arkadaşlar bu arada ben Necip kardeşim Necip bunu gösterdikten sonra ben bu oyunu bayağı oynadım ve bakın arkadaşlar, Dry Out ve Base After Base bölümlerini bitirdim. Hem de altınlarıyla beraber. Şimdi Can't Let Go bölümündeyim. Elendik ya, pardon, bu sayılmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir dakika. Hapşurum geldi. Hapşuramadım ya. <coughs> Arkadaşlar pardon. Arkadaşlar bu oyunda üç tane altın var ve üç tane altın da alırsanız yeni iki tane yeni bölüm açılıyor. Arkadaşlar ben bu Can't Let Go oyununun altınlarını öğrendim. Ve şimdi sizlerle beraber hem o altınlarla beraber alacağız oyunu ve bitirmeye çalışacağız. Ben hiç bitiremiyorum arkadaşlar. Bayağı zor. Hop hop. Hele şimdi geliyor bakın arkadaşlar. Yani arkadaşlar şimdi bak. Birinci altını alıyoruz. Bıraktım kendimi. Birinci altını aldım. Ah. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar orada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şu an yirmi altı, yirmi yedi mi yirmi altı mı ne öyle bir sayıdayız. Orada takıldık arkadaşlar. otuz abone yapalım lütfen. Ve arkadaşlar arkadaşlar ikinci altına doğru gidiyoruz bakın. Elendim. Yapacak bir şey yok. Elendim arkadaşlar. İkinci altına. Bir dakika ya, ben bu bölüm oynamak istemiyorum. Ben farklı bir bölüm oynamak istiyorum. Hiç denemedim. Kulüp Step. Bu neymiş? Ha, bu şey, ben bunu denedim arkadaşlar. Bu işte o altınlarla beraber gelen oyunlardan bir tanesi. Bayağı zor. Ya yanlış yaptık. Bunu da oynamayacağım ya. Bu oyun da bayağı zorluyor arkadaşlar. O yüzden bunu oynamayacağım. Ne oynayayım? En zor modu Geometrical Dominator adlı oyunu oynayacağım arkadaşlar. <laughs> Hop. Arkadaşlar bu arada size tavsiye ediyorum, bu oyunu indirin. İnternetsiz ve ücretsiz. Güzel bir oyun. Oynayabilirsiniz. Hop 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 hop. Olan be. Arkadaşlar düşünsenize bu en zor oyunu bitiriyormuşum bir de. Öyle bir şey olma ihtimali var mı arkadaşlar sizce? Yok. Yüzde kaç? Yüzde sıfır nokta bir virgül bir. Arkadaşlar burada yaz tatiliniz nasıl geçiyor? Eğleniyorsunuz mu? Yorumlara yazın. Eğlendim. Benimki vallahi çok iyi geçiyor.
Ve eğleniyorum da yaz tatilinde bol bol. Sizin nasıl geçiyor? Yorumlarınıza yazın. Arkadaşlar bu arada yorumlara şey yazın. Tuğrul yeni kanal açsın arkadaşlar. Tuğrul'a sürekli söylüyorum. Yeni YouTube kanalı aç, YouTube kanalı aç, YouTube kanalı aç diye açmıyor arkadaşlar. Tuğrul'un da YouTube kanalı açmasını istiyorsanız yorumlara Tuğrul YouTube kanalı aç diye yazın. Tuğrul lütfen YouTube kanalı aç yaz. Yazın arkadaşlar. Belki Tuğrul mesajlarınızı görür ve YouTube kanalı açar arkadaşlar. Tuğrul YouTube kanalında olursa olursa ben de olurum büyük ihtimalle onda arkadaşlar. Elendim. Ben ve Necip yine orada oluruz arkadaşlar. Hop. Hop hop hop. Arkadaşlar ben ben bu oyunu bayağı sevdim arkadaşlar. Sizin de yüklemenizi tavsiye ederim. Güzel bir oyun. Eğlenceli de. Zevkli de. Bir daha eğlenirsem oyun modunu değiştireceğim. İnşallah eğlenmem. Bu oyun modu güzel. Hadi. Hop zıpla. Zıpla. Buralar çok zor arkadaşlar. Elendim. Hangi oyun modunu seçsek ki arkadaşlar? Hexagon Force. Bir de bunu deneyelim. Ben bunu oynamıştım. Ay bu çok zor. Hop hop hop. Arkadaşlar bu bayağı zor. Allah. Görmüyor musunuz? Hop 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 hop. Hop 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 hop. Lan zıplamayı unuttuk yanlışlıkla ya. Sinirim bozuldu bak ya. Çok sıcak. Ulan new best yaptık ama. Hop hop hop. Aa, new best yaptık arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar bu arada havalar çok sıcak değil mi ya? Ben yanıyorum vallahi arkadaşlar. on altı ve bu oyun modundan da çıkalım. Başka bir oyun oynayalım. Ne oynayalım? Theory of Everything. Bir de buna bakalım. Bu nasıl?
Canımın istediği oyun modunu oynamak istiyorum. Lan yine yanlış yaptık ya. Bu oyun modu güzelmiş arkadaşlar. Ben bu oyun modunu oynayacağım. Niye bu kadar çok oyun modu diyorum ya. Oh be. Tamam ya, ben kendi oyun modumu buldum. Of, çok zor. Niye bu kadar zor? Lan. Tamam ya, bundan da çıkalım, sıkıldım. Son oyun modumuzu seçelim arkadaşlar. Ben son oyun modu olarak Clusterfuck oynamak istiyorum. Taram, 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 tararam. Arkadaşlar küçüğü gördünüz mü ya? Küçük, şu an küçük bayağı zor arkadaşlar. Böyle kolay göründüğü gibi bir oyun değil yalnız, bayağı zor. Lan. Bir tane daha oyun modu oynarız belki. Oynayalım ya. Bu sinirimi bozdu küçük benim. Bak ya. Değiştirdim arkadaşlar. Hep oynayacağız. Bütün oyun modlarını deneyeceğiz. Ben bunu oynadım bir keresinde. Hatta otuzlarda bir şey yapmıştım. Kolay. Öğrenince her oyun modu kolay. Ah be. Zıpla. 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 Bir dakika ya, şu oyun modunun sesi kısılmıyor mu? Nereden yapacağız onu? Neyse ya, sonra yaparım ben. Video bittikten sonra. Arkadaşlar bu arada benim kanalıma otuz abone yapmamız lazım arkadaşlar. Lütfen arkadaşlarım. Elendim. Allah, bu ne ya? Bayağı zor.
Bayağı değişik arkadaşlar bir de bu oyun modu. Yine oyun modu dedim ya. Evet, sıkıldım bundan da, bundan da çıkalım. Arkadaşlar bu video bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.